Herkese merhaba. Bugün sizlerle iki bin yıllık bir felsefeye, epikürcülüğe bambaşka bir gözle bakacağız. Ama durun, aklınızdaki her şeyi bir anlığına unutun çünkü inanın bana bu felsefenin günümüzdeki o koşturmacalı hayatımıza sunacağı sadelik ve huzur reçetesini hep birlikte yeniden keşfedeceğiz. Hadi hemen başlayalım. İşe en temelden başlamak lazım. Yani en baştan yaygın bir yanlışı düzelterek. Çünkü bu felsefenin adı ne yazık ki zamanla o kadar yanlış anlaşılmış ki asıl anlamıyla neredeyse hiç alakası kalmamış. Şimdi dürüst olun. Size epikürcü desem aklınıza ilk ne gelir? Şöyle bir düşünün. Lüks partiler, belki pahalı yemekler, böyle sınırsız bir zevk ve sefa hayatı değil mi? İşte tam da bu. Bu işin en büyük yanılgısı. Bakın, aradaki farka bir bakın. Kelimenin bugünkü anlamıyla felsefenin özü arasında resmen bir uçurum var. Yani biz lüks derken onlar huzur diyor. Biz zevk düşkünlüğü sanıyoruz, meğer olay basitlikmiş. Sınırsız tüketimle hiç alakası yok. Tam tersi, merkezde dostluk var. Anlayacağınız Epikür'ün derdi bitmek bilmeyen bir alışveriş çılgınlığı falan değil. Tam aksine derin, sarsılmaz bir iç huzuruydu. Peki tamam, lüks peşinde değillerse neyin peşindeydiler? Yani bu insanlar için haz ne demekti? İşte şimdi felsefenin tam kalbine iniyoruz. Bunu anlamak için gelin Epikür'ün Atina'da kurduğu o meşhur okulu, bahçeyi bir hayal edelim. Ama aklınıza böyle şatafatlı bir akademi gelmesin, tam tersi. Şehrin o tüm gürültüsünden uzakta dostların bir araya gelip felsefe konuştuğu, hatta kendi yiyeceklerini yetiştirdiği basit, sakin bir komün düşünün. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Epikür'e göre en büyük haz yeni bir şey elde etmek değil, mevcut bir şeyden kurtulmaktı. Neyden mi? Acıdan. Yani hem o zihnimizdeki çalkantılar, hani o bitmek bilmeyen endişeler, stres, hem de bedensel ağrılar. İşte bunlardan tamamen arınmış bir hal düşünün. O meşhur bahçede aranan asıl mutluluk tam olarak buydu. Ve bu ideal durumun çok havalı bir adı var, ataraksiya. Bu ne demek? Şöyle düşünün, fırtınalı bir denizin ortasındasınız ama içinizdeki deniz çarşaf gibi. İşte ataraksiya tam olarak bu sarsılmaz iç huzurunu, o dinginliği ifade ediyor. Bütün epikürcü yaşam tarzının ulaşmaya çalıştığı nihai hedef de bu. Güzel, hedefi anladık. Ataraksiya. Peki oraya nasıl varacağız? İyi haber şu ki, Epikür bize öyle soyut şeyler söylemiyor. Aksine çok pratik, hemen bugün uygulayabileceğimiz üç adımlık bir yol haritası veriyor. Ve işte o meşhur üç anahtar. Birincisi arzularımızı anlamak ve yönetmek, ikincisi bizi esir alan o korkuların üzerine gitmek ve üçüncüsü hayatımızı gerçek anlamlı dostluklarla doldurmak. Şimdi gelin her birine biraz daha yakından bakalım.
İlk anahtarımız neydi? Arzuları anlamak. Epikür burada çok zekice bir sınıflandırma yapıyor, arzuları üçe ayırıyor. Diyor ki, mutlu olmak için sadece doğal ve gerekli olanları, yani ne bileyim yemek, su, barınak gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız yeter de artar bile. Sonra doğal ama gereksiz olanlar var. Mesela güzel, lezzetli bir yemek. Evet, keyifli ama hayatımızın amacı bu olmamalı. Asıl tehlikeli olan üçüncü grup, boş ve temelsiz arzular. Yani şöhret, aşırı zenginlik gibi şeyler. Epikür bunlara dipsiz kuyu diyor çünkü ne kadar uğraşırsanız uğraşın sonu gelmez ve insana sadece kaygı verir. Geldik ikinci anahtara, korkuları yenmek. Epikür'e göre iç huzurumuzu en çok kemiren şeyler ne biliyor musunuz? Ölüm korkusu, tanrıların gazabına uğrama korkusu gibi aslında temeli olmayan endişeler. Ve diyor ki, aklımızı, mantığımızı kullanarak bu korkuların ne kadar yersiz olduğunu görebiliriz. İşte o zaman zihnimiz gerçekten özgürleşir. Ve işte üçüncü, bana sorarsanız en önemlisi olan anahtar dostluk. Epikür'ün şu sözü zaten her şeyi anlatıyor değil mi? Tüm servetler içinde en büyüğü bilge bir dosttur. Yani diyor ki ne kadar zengin olursan ol, ne kadar lüks içinde yaşarsan yaşa, hiçbir şey güvenilir, iyi dostlarla geçirdiğin vaktin yerini tutamaz. Dostluk, hayattaki zorluklara karşı en sağlam kalemiz, en büyük mutluluk kaynağımız. Peki, iyi güzel de bütün bu iki bin yıllık lafların bizim bu hızlı, karmaşık, teknoloji dolu dünyamızda ne anlamı var? Aslında inanın bana belki de hiç olmadığı kadar çok anlamı var. Şu karşılaştırmaya bir bakın, gerçekten çok çarpıcı değil mi? Bir yanda o modern rat race dediğimiz hırs döngüsü var. Hani sürekli daha fazlası diye tutturan, statü için çırpınan, o bitmeyen bildirimlerle, dijital gürültüyle meşgul olmayı bir başarı sanan bir düzen. Diğer yanda ise ne var? Sahip olduklarınla mutlu olabilmek, gösteriş yerine gerçek, anlamlı ilişkiler kurmak ve en önemlisi sakin ve anı yaşayarak bilinçli bir hayat sürmek. Yani epikürcü yol. Evet, seçim gerçekten de bizim. Peki hemen şimdi ne yapabiliriz? Bu felsefeyi hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Aslında birkaç basit adımla başlayabiliriz. Mesela gerçekten neye ihtiyacınız var, neyi sadece istiyorsunuz? Bu ikisini bir ayırt edin. Sonra içinizi kemiren o kaygıların, korkuların üzerine biraz mantıkla gidin. Belki de o kadar korkutucu değillerdir. Bir de şu var, belki bir tür dijital detoks yapıp, ekranlara ayırdığımız zamanı azaltıp, sevdiklerimizle gerçekten yüz yüze vakit geçirebiliriz. Ve galiba en önemlisi bir fincan kahvenin, güzel bir sohbetin, yani o küçücük basit anların tadını çıkarmayı kendimize hatırlatmak. Ve bu bölümü kapatırken sizi çok temel bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına durun ve düşünün. Etraftaki tüm o beklentileri, reklamları, sosyal baskıyı bir kenara koyun. Sadece siz, gerçekten ama gerçekten mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Belki de cevap, Epikür'ün iki bin yıl önce bize fısıldadığı gibi aslında sandığımızdan çok, çok daha basittir.